Herkese yeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok manyak bir şeyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Selena'yı eve çağıracağım arkadaşlar. Selena'yı eve çağıracağım arkadaşlar. Nasıl olacak dersiniz? Normalde benim üç kişi olmam lazım. Yani üç kişi olmamız lazım. Çağırmak için bildiğiniz gibi Selena, Selena, Selena öyle bir şey yapmam lazım ama çağıramıyorum. Şimdi korona falan var zaten. Bir de gece gece kimi çağıracağım? Gece üçte. Ben gece üçteyken kimi çağırabilirim arkadaşlar? Hiç aklıma bir şey gelmedi. Tek başıma nasıl yapabilirim diye düşünüyorum açıkçası. Ee, bulamadım. Tek başıma çağıracağım ama. Bakalım belki gelir belki gelmez yani, belli olmuyor. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atıp güzel yorum yapanları paylaşıyorum zaten arkadaşlar. Evet. Bu arada geçen videoda, geçen videoda ne yaptığımı merak ediyorsanız şuradan kartlar kısmından bakabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman Selena'yı çağıralım ama çağırmak için öncelikle e, ışıkları kapatmam lazım. Çok karanlık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Hani imkanlarım bu kadar ve çağırmaya başlıyorum. <sighs> Nasıl çağırıyordu ya? Ha. bir, iki, üç. S, L. Ama ben tek başımayım ya. Ellerimle bir şey tutmam lazım en azından. Hani sembolik açıdan. Hani sembolik açıdan. Şöyle terlikler var, onları tutayım bari. Selena, Selena, Selena. Ya yalan mıydı ya o kadar şey? Ulan gerçi tek kişi miyim da bilmiyorum ya. Oğlum hani gerçekti lan, Selena'yı çağırınca geliyordu lan. Hani lan nerede Selena ya? Bir daha çağırıyorum arkadaşlar. Selena, Selena, Selena. Abi niye yok ya? Hani böyle yapınca geliyor diye biliyorum ben. Öyle yapıyordu millet. üç, iki, bir. Selena, Selena.